Tüm hastalıklar bağırsaklarda başlar. Bağırsaklar iyileşmeden hiçbir hastalık iyileşmez. Sebebi ve çaresi nedir? Uzun süredir atılamayan eski ve çürümüş besinler bağırsak ceplerinde birikerek yeni dışkının geçişini zorlaştırır. Bu birikimler toksik bir ortam oluşturur. Faydalı bakteriler yavaş yavaş ölür. Zararlı bakteriler ve mantarlar üremeye başlar ki bu durum bağırsak sağlığını olumsuz etkiler. Bağırsak damarlarından kana, yani dolaşım sistemine toksinler geçmeye başlar. Bu da böbrek, cilt, karaciğer gibi bütün organları olumsuz etkiler. Kötü kokulu ter, kötü kokulu idrar, cilt rahatsızlıkları, halsizlik, şişkinlik, gaz, kabızlık gibi rahatsızlıklar ortaya çıkar. Peki bunun doğal çaresi nedir? Bunun doğal çaresi Bay Hekim'dir. Bay Hekim, bağırsak odaklı geliştirilmiş, yüksek kaliteli ve etkili doğal bir üründür. Vücutta işlevi şudur. Bağırsakları temizler, bağırsak florasını onarır, sindirim sistemini düzgün çalıştırır. Bu gerçekleşince hücrelerin, dokuların, organların ihtiyacı olan vitamin ve mineraller hücrelere, dokulara, organlara ulaşır. Hücrelerin, organların gıdası temiz oksijen, vitamin ve minerallerdir. Bağırsaklar tarafından bu sağlanınca hücreler, dokular ve organlar kendini yeniler. Bağışıklık sistemi düzgün çalışıp kuvvetlenir. Yenilenmiş sağlıklı hücrelerde hastalık diye bir şey kalmaz. Bay Hekim, sağlığınıza kavuşmanın en kısa ve doğal yoludur. Sağlıklı günler dileriz.